Erbakan'ın yolu. Hepinizin bildiği gibi AK Parti Genel Başkanı Erdoğan'ın partisinin kurultayında yaptığı konuşmada "Bizim yolumuz merhum Erbakan'ın yoludur" dedi ve bu söze en güzel cevabı gazetemiz manşetten "Hadi oradan" diye verdi. Ve Milli Gazete'nin manşetinde Erdoğan'ın bu sözünün gerçekle bir alakasının bulunmadığı madde madde sıralanarak ortaya konuldu. "Siz elinizden tutulunca ilk fırsatta milli görüş gömleğini sırtınızdan çıkardınız" denilerek Erdoğan'ın ilk çelişkisi gözler önüne serildi. Merhum Erbakan hocamızın siyasete atıldığı ilk günden itibaren Avrupa Birliği'nin Hristiyan kulübü olduğunu haykırdığı ama AK Parti'nin iktidara gelir gelmez Avrupa Birliği Bakanlığı'nı kurduğu hatırlatılarak Erdoğan'ın ikinci çelişkisi ortaya konuldu. Merhum Erbakan hocamızın her zeminde faiz ve rantiyeye karşı savaştığı belirtilerek AK Partililerin iktidara geldiklerinde faiz ekonominin reel gerçeğidir dedikleri hatırlatılarak bir başka çelişkileri daha gözler önüne serildi. Merhum Erbakan hocamız tarafından yapılan eserlerin AK Parti iktidarları döneminde satıldığına dikkat çekilerek böyle bir politika izleyenlerin bizim yolumuz merhum Erbakan'ın yoludur demeye haklarının bulunmadığına dikkatler çekildi. Merhum Erbakan hocamız döneminde çekiç gücün ülkeden kovulduğu ama AK Parti iktidarı döneminde Malatya'da füze kalkanı sistemi kurulmasına izin verildiğine işaret edilerek bu yolun Erbakan'ın yoluyla bir alakasının olamayacağı ispatlandı. AK Parti bir Mart tezkeresini geçirmek için canla başla çalışırken merhum Erbakan Hoca'nın tezkerenin meclisten geçmemesi için bizzat çalıştığı hatırlatılarak yolumuz Erbakan'ın yoludur diyenlerin çelişkisi bir kez daha yüzlerine vuruldu. Peki bütün bu gerçekleri AK Parti Genel Başkanı Erdoğan bilmediği için mi böyle iddialı bir laf etti? Bilmez olur mu? Herkesten iyi AK Parti Genel Başkanı Erdoğan bilir. AK Parti Genel Başkanı Erdoğan parti kimliğini muhafazakar demokrat olarak açıklarken merhum Erbakan hocamızın hayatında bir kez bile biz muhafazakar demokratız demediğini bilmez olur mu? Elbette bilir. Öyleyse böyle bir açıklamanın hedefi ne olabilir? Bize göre bu açıklamanın bir tek hedefi olabilir. Bu açıklama AK Parti'nin nereye gittiğini görerek eski yuvalarına dönme hazırlığına giren milli görüş tabanının aklını çelmek için yapılan gayet bilinçli bir açıklama olabilir. Bu açıklama milli görüş tabanının AK Parti'den kopmasını önlemek ve yine yanlarında tutabilmek için yapılmış bir açıklamadır. Bu yoldan gidersek asla iktidara gelemeyiz diyerek yollarını ayıranların şimdi bizim yolumuz merhum Erbakan'ın yoludur demeleri bize göre inandırıcı olmaktan o kadar uzak ki. Zeki Ceyhan, Milli Gazete.